Seferim. Şunlara baksana ya. Karşılıklı klip çekiyorlar. İki umutsuz aşık, iki boynu bükük mor menekşe, iki kırık kalp, bir müzikleri eksik. Hadi Seferim, dök içini rahatla. Sen de rahatla, onlar da rahatlasın. Hadi.
Şeyin abi de tamam, tamam. Söyleyeceğim ama yani onlar için değil, kendim için söyleyeceğim. Benim bu derdim ne yağan yağmurda, ne yalancı sonbaharda, ne bomboş sokaklarda. Kırılmış her yanım, kaybolur zamanla saçlarında. Gözlerim sokaklarda, sebebi isyan aşkım. İçim yanar, içim kanar da
Neden kabul etmiyorsun Kuzey? Beni sevmek bu kadar mı imkansız?
İsyan geriye bir avuç yalan ah yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya, kafam hep duman.
Bu kadar mı zor Kuzey?
İçim yanar, içim kanar da İsyan Geriye bir avuç yalan, ah yalan. Beni bu derde sen attın da gittin ya kafam hep duman.
Neden söküp atmıyorsun kalbinin mührünü? O kadar mı canın yandı? O kadar mı üzüldün? Benimki de laf. Kırık Kalpler Kulübü'ne hoş geldin Kuzey.
Gurur duyuyorum seninle kocacığım.
Nahide ya.
İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya. Gözümden dilimden sakınır saklar. Bugünkü aklımla severim şimdi.
Ne bu şimdi? Ağız birliği mi ettiniz?
Yo, Seferimle gördüğümüzü söylüyorum. Ama aferin aferin. Sen de kendi ağzınla itiraf etmişsin.
Yok öyle bir şey be. Yıldız kendi kendine gelin güvey oluyor.
He, görürsem söylerim. Sen kimi kandırıyorsun ya? Nahide'yim ben, Nahide. 2 saattir sizi dikizliyorum. Karşılıklı klip çektiniz.
Kim?
Yıldızına sen. Sen böyle düşünüyorsun ateşin başında, o da böyle camın önünde bekliyor.
Camda mıydı o?
He, uğrun uğrun ağlıyordu camda. O kadar romantiktiniz ki.
O kocanın güzel sesindendir canım.
Ya kocamın sesi güzel evet ama ondan değil. Aşktan o, aşktan. İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarım oluver şimdi.
He? Senin sesin o kadar güzel değil. Ayrıca aşık maşık değilim ben.
Tamam kardeşim sinirlenme. Gel bunları Yıldız'ın evinde konuşalım. Haydi.
Ne münasebet ya. İyiyim ben burada. Hayatta gelmem oraya.
Bana bak Kuzey, fazla naz aşık usandırır. Senin o kırmızı kafalı kuşun var ya, pır diye uçar gider, haberin olmaz.
Umurumda bile değil. Durduğu kabahat.
Sana son kez söylüyorum. Yıldız var ya, o dağın başındaki elmas madeni gibidir. Kıymetini bilir, emek verirsen kuzey yıldızı gibi parlar. He, kıymetini bilmezsen elbet bilen biri çıkar. İşte o orada kuzey yıldızı gibi parlar dururken sen de burada böyle sopanla beklersin, uzakta ona böyle bakarsın. İkinci bahar yaşıyor ömrüm, gel benim yarim oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya, gözümden dilinden kaçılır saklar. Bugünkü Aklımla severim şimdi. Seferim. Sesime kötü diyor ya.
Hasta bu ya. Hasta.
Yenge, abi, ne zaman geldiniz siz?
Oo, abinle konser bile verdik. Duymadın mı? İçim yanar, içim kanar da. İsyan.
Ha, tamam Nahide ya. Söyledim ben. Allah Allah. Yıldız, ne diyor yengen? Kuzey diyor yeniden aşık oldu Yıldız'a falan, doğru mu?
Doğru.
<laughs> Allah Allah ya. Sen de yedin ha kız.
Seferim ama evde ne konuştuk? Sen buraya ara bozmaya mı geldin?
Susar mısın Nahide lütfen? Senin yengen kendince Kuzey'e borcunu falan ödemeye çalışıyor. Aynı zamanda da aranızı yapmaya çalışıyor yani.
Ya ne alakası var ya, Allah Allah.
Abi, ben seni anlıyorum. Sen benim bir daha zarar görmemi istemiyorsun. Ama bu sefer farklı. Kuzey'in burnundan fitil fitil getireceğim.
Yani sen bacım Kuzey'in tekrardan yeniden sana aşık olduğuna inanıyorsun, eminsin yani.
Yeniden değil, ilk kez.
Ya nasıl bu kadar emin olabiliyorsun ya? Vallahi delireceğim. Kız 20 yıl önce yaptığı şeyi tekrar yaparsa ne olacak?
Abi ben Kuzey'i çok iyi tanıyorum. O 20 sene önce bana aşık değildi. Ondan kaçtı gitti. Ama şimdi öyle değil. Bana aşık.
Tabii canım. Mum gibi eridi kızın aşkından adamcağız.
Eridi. Vallahi ikinizin yüzü de burada. 20 yıl önce attığı kazığı tekrar bana atmaya kalkarsa ben o kazığı yemem ama yersem hırsımı ondan değil sizin ikinizden çıkartırım ona göre.
Tamam ya anladık. Allah Allah. İkinci bahar yaşıyor ömrüm. Gel benim yarım oluver şimdi. Seni gül gibi öpe koklaya. Gözümden dilimden sakınır saklar. Büyük aklımla severim şimdi. <laughs>